Savannah, I'm coming home. Savannah, you'll never be.
Arkadaşlar merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz indirimle birlikte Steam'le indirime giren güzel oyunlardan öneriler yapacağım. Yani bu fiyatlara indirime girmişken kütüphanenize ekleyebilirsiniz. İlk oyunumuza bakalım şöyle. Car Mechanic Simulator 2018 oyunumuzun adı. Şöyle videosunu başlatalım bir yandan. Burada küçük bir tamirhanede başlıyorsunuz arkadaşlar ve oyunumuzda Türkçe arayüz desteği ve altyazı desteği bulunuyor, seslendirme zaten yok. Fiyatı 31 TL'den %55 indirimle 13,95 kuruşa düşmüş. Oyun gerçekten çok ayrıntılı bir şekilde, zaten ben de alacağım bu oyunu seri seri halinde YouTube'a video olarak çekeceğim. Oyunumuzda fazlasıyla ayrıntı bulunuyor. Yağ filtresi, hava filtresi, jantlar, tekerlekler, yani jantlı tekeri bile kendiniz birleştirip takmanız gerekiyor vesaire, bijonları olsun, fren diskleri olsun, videoda gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir fiyata inmiş ve çok ayrıntılı bir oyun. Bu tür oyunları sevenler için önerebileceğim bir oyun. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz The Forest arkadaşlar. Bir uçak kazasına açık bir dünyaya düşüyorsunuz. Bunu da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Fiyatına baktığımız zaman 32 liradan %50 indirimle 16 liraya düşmüş. Tek oyunculu çevrim içi oyun, yani arkadaşlarınızla beraber girip oynayabiliyorsunuz. Türkçe arayüzü bulunuyor. Seslendirmesi yok ama Türkçe arayüzü bulunuyor. Bu da arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz gerçekten güzel bir oyundur. Bunu da tavsiye ederim. Diğer oyunumuz Rust arkadaşlar. Rust'ı biliyorsunuzdur zaten, açık dünyada doğuyorsunuz. Bunu da arkadaşlarınızla beraber takım oluşturabiliyorsunuz. Her şeyi sıfırdan lootlayarak kendinize base falan yapıyorsunuz veya diğer insanların base'lerinden materyal tarzı şeyler çalabiliyorsunuz. Oyunumuz 61 liradan %50 indirimle 30 lira 50 kuruşa düşmüş ve oyunumuz Türkçe arayüz, seslendirme, altyazını hepsini destekliyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir oyun. Ben de satın alacağım zaten birazdan. Bunu da kütüphanenize eklemenizi öneririm. Şimdiki oyunumuzda bir yarış oyunu Project Cars 2 199 TL'den %85 indirimle 29,85 kuruşa düşmüş. Gerçekten büyük bir indirim. Tek oyunculu çevrim içi PvP, yani tek oyunculu dediğine bakmayın, çevrim içi PvP başka gerçek oyuncularla yarışabiliyorsunuz. Fakat Türkçe bir arayüz desteklemiyor ve altyazı da yok, seslendirmesi de bulunmuyor oyunun. Ama yarış severler için gerçekten önerebileceğim oyun. Çünkü gerçekten büyük bir indirim var. Şöyle pistlerde yarış yapıyorsunuz. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz arkadaşlar, telaffuzda bir sıkıntı olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben Dirt 4 olarak adlandıracağım. Yine bir yarış oyunu. Fiyatı 40 TL'den %75 indirimle 10 liraya düşmüş ve bunun diğer paketlerini de alabilirsiniz. Rally 2.0 diye paketleri var. Gerçekten büyük bir indirimde. Bunu da kütüphanenize ekleyebilirsiniz yarış severler için. Fakat bu oyunumuzda da Türkçe seslendirme, altyazı ve arayüz bulunmuyor. Yani oyunu seviyorsanız yarış arabalarını falan, yani yarış oyunları seviyorsanız kütüphanenize ekleyebilirsiniz bu indirim zamanında. Diğer oyunumuz The Escapist 2 arkadaşlar. Bu oyunumuzun da Türkçe arayüz, seslendirme ve altyazısı bulunmuyor. %70 indirime girmiş. 31 liradan 9 lira 30 kuruşa düşmüş.
Oyunumuzda bir hapishaneden kaçış senaryosu var. Burada görevler var. Onları tamamlayarak geçebiliyorsunuz. Fakat İngilizce seviyeniz çok iyi değilse görevlerde biraz zorluk çekebilirsiniz. Yine de bu tür oyunları seviyorsanız kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Diğer oyunumuz Tomb Raider arkadaşlar. Eğer hikayeli oyunlar seviyorsanız bu da gerçekten önerebileceğim çok güzel bir oyundur. Şöyle videosuna başlatalım bir yandan. Ve paket halinde %82 indirime girmiş. 371 liradan 66 lira 11 kuruşa inmiş. Fakat bu oyunumuzda da Türkçe arayüz, seslendirme ve altyazısı bulunmuyor maalesef. Ama gerçekten güzel hikayeli bir oyundur. İndirimde kütüphanenize eklemenizi öneririm. Diğer oyunumuz Portal 2 arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz gerçekten güzel ve eğlenceli bir oyun. Fiyatı şu anda 18,5 liradan %80 indirimle 3 lira 70 kuruşa düşmüş. Oyunumuz Türkçe arayüzü bulunuyor, seslendirme ve altyazı bulunmuyor ama en azından arayüzü Türkçe. Değişik görevleri olan bazı görevler var yapmanız gerektiğiniz, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun, kütüphanenize eklemenizi öneririm. Diğer oyunumuz Game Dev Tycoon arkadaşlar. Burada bir oyun şirketi oluşturuyorsunuz ve kendiniz başlıyorsunuz ilk başta, daha sonra araştırmalar falan yapıyorsunuz yeni teknolojilere göre. Burada eski bir devrede başlıyorsunuz. Fiyatı 18 liradan %50 indirimle 9 liraya düşmüş bir oyun. Tek oyunculudur arkadaşlar. Türkçe arayüzü bulunuyor. Gerçekten güzel bir oyun. Eğer bu tür oyunlar seviyorsanız arkadaşlar mutlaka kütüphanenize eklemelisiniz. Gerçekten güzel bir oyun. Bunu da öneririm. Arkadaşlar diğer oyunumuz bir bomba çözme oyunu. Gerçekten bu da çok eğlenceli. Bunun birkaç sayfa maddeleri var. Bunları arkadaşlarınıza veriyorsunuz veya siz yardımcı olan kişi oluyorsunuz ve arkadaşınız bombayı çözüyor. Birçok değişik şeyleri var. Oyunumuzda Türkçe arayüz desteği bulunuyor ve oyunumuz %70 indirimle 24 liradan 7,20 liraya inmiş. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Bunu da arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Diğer oyunumuz arkadaşlar İnternet Cafe Simulator. Burada bir tane internet kafeniz var. Onu işletiyorsunuz. Bilgisayarlar, konsol oyunlar vesaire bu tarz şeyleri alıyorsunuz. Oyunumuz %33 indirimle 18,5 liradan 12 lira 39 kuruşa inmiş. Türkçe arayüzü ve altyazı desteği bulunuyor. Bu tür oyunları sevenler için gerçekten çok güzel bir oyundur. Kütüphanenize eklemenizi öneririm. Diğer oyunumuz bir yayıncı oyunu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi YouTubers Life vardı. Onun yerine bu daha gelişmiş bir oyun ve yeni çıkmış bir oyun. 2020'de çıkarılmış bir oyun. 25 liradan %30 indirimle 17,5 liraya düşmüş. Türkçe arayüzümüz ve altyazı desteğimiz bulunuyor. Tek başınıza oynayabileceğiniz çok güzel bir oyundur. Kütüphanenize eklemenizi öneririm. Diğer oyunumuz The Witcher 3 arkadaşlar. Şu anda %70 indirimle 60 liradan 17,99 liraya inmiş. Gerçekten Witcher severler varsa eğer böyle serisini falan oynayan kütüphanesine eklesin, şimdiden mutlaka eklemeyi unutmayın. Fiyatı çok güzel bir indirime girmiş. Oyunumuzun arayüzü olarak Türkçesi ve altyazısı bulunuyor arkadaşlar. Seslendirmesi yok maalesef. Kütüphanenize eklemenizi öneririm. Diğer oyunumuz Assassin's Creed Origins arkadaşlar. Bu da tek oyunculu, hikaye severler için güzel bir oyun. Fiyatı şu anda 269 liradan %80 indirimle 53 lira 80 kuruşa inmiş. Yani bu fiyattan bu fiyata gerçekten büyük bir indirim. Türkçe desteklemiyor arkadaşlar oyunumuz maalesef ama oyunu sevenler için kütüphanesine eklemesini öneririm. Diğer oyunumuz Football Manager 2020 arkadaşlar. Bu pahalı bir oyun ama 219 liradan %50 indirime, yani tam olarak yarısına inmiş şu anda, 109 lira 50 kuruşa inmiş. Türkçe arayüzü bulunuyor. Tek oyunculu arkadaşlar. Futbol oyunu sevenler ve kulüp yönetmeyi sevenler için kütüphanesine eklemesini için önerebileceğim oyunlardan biridir. Arkadaşlar diğer oyunumuz Dying Light. Bu oyun böyle zombi korku oyunlarını sevenler için et peşindeki zombilerin istila ettiği açık dünyada kıyamet sonrası dönemde geçen birinci şahıs aksiyon hayatta kalma oyunu. Gizemli bir virüs salgınıyla perişan olmuş şehir keşfet, erzak ara, silah üret ve marazlı ordularıyla çarpış. Yani bu bir hayatta kalma oyunu arkadaşlar, zombiler var. Bu da arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Kendisi 60 liradan %66 indirimle 20 lira 39 kuruşa inmiş. Çevrim içi tek oyunculu ve arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz zombi istilası güzel bir oyundur. Bir diğer eğlenceli oyunumuz arkadaşlar Human Fall Flat. 24 liradan %60 indirimle 9 lira 60 kuruşa inmiş. Tek oyuncu çevrimiçi PvP, yani arkadaşlarınızla beraber aynı lobiye girip oynayabiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyundur kendisi, zaten izlemişsinizdir birkaç bir yerde. İçerisinde mapler bulunuyor, indirip görevler yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz gerçekten çok eğlenceli bir oyundur kendisi arkadaşlar. Bunu da kütüphanenize eklemenizi öneririm. Diğer oyunumuz Pummel Party arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz yine çok eğlenceli bir oyun. Bir map'in üzerindesiniz ve gelen zara göre adımlarla ilerliyorsunuz ve değişik oyunlar oynuyorsunuz oyunun içinde. Buna göre anahtarlar kazanıyorsunuz ve altınları kazanıyorsunuz. Kutulardan çıkan eşyalarla karşı tarafın canını götürebiliyorsunuz. Ona da karşı saldırı yapabiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyundur kendisi. 25 liradan %34 indirimle 16,5 lira olmuş. Bunu da satın almanızı öneririm. Diğer oyunumuzda arkadaşlar yine bir önceki önerdiğim oyun gibi Party Panic. Bu da arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz çok eğlenceli bir oyundur. Fiyatı 26 liradan %75 indirimle 6,5 liraya inmiş. Bu da diğer oyun gibi aynı zar atarak ona göre adımlarla ilerliyorsunuz ve bu da oyun içinde değişik oyunlar oynuyorsunuz ve anahtarlık kupalar alarak birinci olmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyundur, kesinlikle tavsiye ederim. Diğer oyunumuz arkadaşlar NBA 2020. Bu basket severler için gerçekten çok güzel bir oyun. Fiyatı şu anda çok büyük indirimle 249 liradan %85 indirimle 37 lira 35 kuruşa inmiş. Türkçe arayüzü seslendirme altyazısı yok ama basket severler için şu anda büyük bir fırsat bu indirim arkadaşlar. Basketbol seviyorsunuz ve oynamayı seviyorsanız arkadaşlar mutlaka almanızı öneririm. Bu oyunumuzda arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun arkadaşlar.
Evde çocuklar var. İçlerinden bir tanesi katil oluyor, yani büyük bir adama dönüşüyor ve diğerlerini yiyor. Bu sırada diğer arkadaşları bu katil adama vurduğu zaman elindeki çocuğu yiyemeden düşürüyor ve çocukların hepsini yiyene kadar çocukların kaçması gerekiyor. Oyunumuzda 32 liradan %51 indirimle 15 lira 68 kuruşa düşmüş. Türkçe desteği bulunmuyor oyunumuzun. Arkadaşlarınızla eğlenceli bir şekilde oynayabileceğiniz bu oyunu da mutlaka öneriyorum. Diğer oyunumuz arkadaşlar Tenis 2. Bu tenis izlemeyi veya spor seven arkadaşlar için, tenis oynamayı da seven arkadaşlar için gerçekten güzel bir oyun. Yeni bir oyundur kendisi. 92 liradan %50 indirimle 46 liraya inmiş arkadaşlar. Fakat Türkçe bir arayüzü veya seslendirme altyazısı bulunmuyor arkadaşlar ama tenis severler için güzel bir oyun. Kütüphanenize eklemenizi öneririm.